There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, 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 love.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan Hüseyin. Bugün sizlerle Camtasia Recorder sekizi nasıl kullanacağını öğreneceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda Camtasia Studio eğitimlerinin, yani Camtasia Studio eğitimlerinin ikinci serisi olacak. Yani ikinci videosu olacak, pardon. Hatta bir arkadaşımız da yorum atmış, ona e, ondan esinlenerek çektim daha doğrusu. Camtasia Recorder'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Bu program nedir derseniz, Camtasia Studio'yu yüklediğimizde e, yüklü olarak gelen, yani ikisi de aynı anda kurulan bir ekran videosu kaydetme şeyidir arkadaşlar programı. Şimdi arkadaşlar başlattığımızda böyle bir seçenek geliyor, böyle bir pencere geliyor, küçücük. Şöyle yeşil, e, beyaz, be, e, yeşilli kesik kesik çizgiler oluyor arkadaşlar. Bu video, bu şeylerin anlamı nedir derseniz. Şimdi arkadaşlar mesela şurada kare işareti var. Böyle tutup çektiğimizde e, kaydettiğimiz alan düşüyor, küçülüyor yani arkadaşlar. Şu ortadaki yeri tutup tutup sürükleyebiliyoruz mesela. <clears throat> Şu anda mesela sadece şu yeşil üçgenin, bu, yok yeşil karenin içini kaydediyor. Yani başka yerleri mesela şuraları falan kaydetmiyor. Sadece şurayı kaydediyor. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bunu nasıl düzeltebiliriz derseniz şuradan full screen diyerek tam ekranı çekebilirsiniz. Şuradan arkadaşlar custom yazıyor. Custom'dan e, istediğiniz bir çözünürlüğü seçebilirsiniz. Sonra arkadaşlar şurada webcam off diyor. Webcam off'u üstünde webcam'iniz varsa burada tik işareti görünecektir. Tik işareti olmazsa şöyle tıklayarak evet şöyle şey yapabilirsiniz. Ama bakın benim webcam'im olmadığı için o şey hata veriyor. Sonra arkadaşlar mikrofonunuz varsa arkadaşlar burada tik işareti olacaktır. Benim mikrofonum var ve burada tik işareti var. Eğer mikrofonunuz görmüyorsa, bir dakika yanlış tıkladık. Şuradaki ok, aşağı doğru bakan ok işaretini tıklayıp şuradan yukarıdan yani bakın arkadaşlar ben burada konuştuğumda burada ses e, yüksel, yükseliyor arkadaşlar. Mesela benim şu andaki kullandığım mikrofonum şu. Bunu işaretlediğimizde ses kaydını yapacaktır. Burada da ses kaydınızın yapacağı düzeyi ayarlayabilirsiniz. İşte bu şekilde. Zaten webcam, webcam'iniz olduğunda da şuradaki e, şu yeşil şey buraya kadar gelecek arkadaşlar. Yani şurada da tik işareti olacak. Ve arkadaşlar e, webcam'im nasıl okumadı, webcam'imi okumazsa nasıl okutacağım derseniz buradan options diyeceksiniz. Sağ, buradakine tıklayıp sonra arkadaşlar şurada arkadaşlar e, şeyden çıkacak. Evet şurada, pardon. Şurada webcam'inizin markası, modeli yazılacak arkadaşlar. Buradan basarak ok diyerek buradaki şeye gelebilecek, webcam'inizi aktif edebileceksiniz arkadaşlar.
Capture yazıyor arkadaşlar. Record kaydetme şeyi, kaydetsin mi diyor. Select area record, şöyle bu şekilde, yani custom şey şeklinde. Yani belli bir yeri kaydetsin şeklinde. Record audio, sesi kaydetsin diyor. Ee, record webcam diyor. Webcam'imizi kaydetsin diyor. Yani webcam, webcam videosu kaydetsin diyor. Sonra arkadaşlar ben buradan efekt var arkadaşlar. Efektlerde bir şey yok. Şuradan tıkladığımızda mesela böyle ma-, e, faremizde tıkladığımız yerlere efekt verebiliyoruz sadece. Options diyerek de çeşitli efektleri görebiliyoruz arkadaşlar. Sound'dan şeyler var arkadaşlar. Ee, seslerimiz. Sonra arkadaşlar Tool var. Camtasia Studio tıkladığımızda Camtasia Studio açacak arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. Menu Marker Camtasia'nın e, bir bak bir çeşit yardımcısı gibi bir şey. Player oynatıcısı, Screencast bu nedir bilmiyorum. Buradan Options diyerek yine çeşitli şeyler gelebiliriz arkadaşlar. Mesela Show Tooltips diyor. Şurası görünsün mü demek sanırım videoda. Sonra arkadaşlar burada e, kaydettiğimiz dosyayı seçebilirsiniz. Mesela Track şeydir arkadaşlar. Direktmen bunu e, şeyin içinde oynatabilirsiniz. T, T H bunu Camtasia Studio'nuz olmadan oynatamazsınız. Yani bir çeşit proje gibi bir şey bu. Çektiğiniz videoyu proje haline getiriyor. Camtasia Studio'ya sunuyor arkadaşlar. Eğer biz bunu direktmen şey almak istiyorsanız, yani video olarak almak istiyorsanız A V I şeklinde çevirebilirsiniz. Burada nereye kaydedilsin diye soruyor arkadaşlar. File Options dersiniz. İşte bu şekilde. E, kendiniz. Buradan da videonuz nereye çıksın şeklinde bir şey soruyor. Input e, şey arkadaşlar, burada bakın. Mikrofonlarımız var. Burada karenimizin hızı mesela Keyframe, Capture Frame Rate. Bu nedir bilmiyorum. Video setting derseniz arkadaşlar buradan kodekleri var çeşitli. Keyframe falan yapabilirsiniz yani. Hotkeys. Buradan arkadaşlar mesela e, play, pause, stop tuşlarını belirleyebilirsiniz. Mesela arkadaşlar buraya bastığımızda C T R L Shift Alt F dokuz'a tıkladığımızda bu kaydettiğimiz şey pause yapacak, yani dur, e, duraklatacaktır.
Neyse arkadaşlar. Sonra arkadaşlar mesela bir videomuzu kaydetmek istiyorsunuz. C T R L Alt, bak C T R L Alt, C T R L'ye basılı tutup Alt'a basılı tutup bir de F dokuza bastığımızda da kaydedebilir. Ya da şuradan Rec tuşuna bastığımızda gördüğünüz üzere üçten geriye sayacak ve kaydet-, kaydetme işlemimiz başlayacaktır. Evet, şimdi mesela buradan da kaydediyor, oradan da kaydediyor. İki şekilde kaydediliyor. Ben mesela videomun kaç dakika olmasını, kaç dakika olduğuna bakmak istiyorsam şuradan hemen şuraya basarak, evet bu şekilde şurada yazıyor zaten. Stop'a bastığımızda da mesela beğenmediğiniz bir videonuzu, çektiğiniz videoyu beğenmediniz. Delete diyerek kaydetmeden siliyor arkadaşlar. Pause ve stop'u biliyorsunuz zaten. Neyse, benden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yanındaki bildirim tuşuna basmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Yorumlarınızla bize, bize destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.